Ali, Anne, koş. Evet koyun bakalım. Taşıyın. Baba ile beraber. Şey bu, şey bu, şey Git içine içine gir. Terliğini çıkar. Aferin oğluma. Heh, güzelce köşeyi ayarla. Ali sen de bir el atsa. <laughs> <laughs> tamam mı? Oldu. Yat bakalım yastığında koy. Heh, üstü dörtün dört. Burada da Çarşafı. Ya bu ne be? Yapacaksın. Başaracağına inanıyorum. Oldu. Tamam. Yastığını da koy. Yastım. Heh, yat da bakayım. Bir de görelim nasıl yatıyorsun. Oo, E işte bu. Hadi <laughs> sen de yatmak ister misin? <laughs> Hadi